İslamiyet, Hazreti Muhammed'in altı yüz on yılında ilk vahyi almasıyla başladı. Mekke'de başlayan tebliğ ilk başta tepkiyle karşılandı. Hazreti Muhammed ve Müslümanlar altı yüz yirmi iki yılında Medine'ye hicret ettiler. Medine'de ilk İslam devleti kuruldu. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra dört halife dönemi yaşandı. Bu dönemde İslamiyet Arap Yarımadası dışına hızla yayıldı. Suriye, Irak, İran, Mısır gibi bölgeler Müslümanların egemenliğine girdi. Daha sonra Emeviler ve Abbasiler gibi büyük İslam imparatorlukları kuruldu. Bu imparatorluklar döneminde İslam medeniyeti altın çağını yaşadı. Bilim, sanat ve edebiyat alanında büyük gelişmeler kaydedildi. Türkler de onuncu yüzyıldan itibaren kitleler halinde İslamiyet'i kabul etmeye başladılar. Günümüzde İslam, dünya genelinde milyarlarca inananı olan yüce bir dindir.